Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte daha karşınızdayım. Evet, dünyanın en önemli ikon modellerinden biriyle beraberim. Hangisiyle beraberim? İşte MINI COOPER beş kapı. Bu testte bir farklılık olacak arkadaşlar. Bu testi kimle kullandım? Tek başıma kullanmadım. Bu testi otomobilleri çok seven, özellikle MINI Cooper dediği zaman ayılıp bayılan, Mini Cooper'ları çok seven arkadaşım sevgili Erkin Sözen'le kullandım. Erkin hadi gel. Arkadaşlar İstanbul'daki yağmurlar bitti ama hava hala çok soğuk. Evet, bugün ama havamız çok güzel. Hava güzel olmasına rağmen hafif üşüyoruz. Ama Mini Cooper'ın kaputu nasıl Erkin?
Of, çok sıcak ya, gayet güzel.
Vallahi sıcak değil mi? Evet. Şöyle ellerimizi hafiften koyalım. Birazcık ısınalım. Evet. Arkadaşlar Mini Cooper'la beraberdik. Erkin'le beraber kullandık. Erkin kendi de bu otomobili kullandı.
Hı hı.
Öncelikle size otomobili çok kısa tanıtmak istiyoruz. Bu otomobil Mini Cooper hangi versiyonu Erkin?
E, Mini Cooper'ın benim bu zamana kadar gördüğüm en dolu araçlarından biri bu. beş kapı ve ikonik olarak geçiyor.
beş kapı.
Daha detaylarına baktığımızda doluluk oranlarına bakarız. İnanılmaz dolu bir araba, çok keyifli bir araba. E, dış e, tasarımı da çok güzel, içindeki detaylar da çok güzel. Onu kullanmaya başladığımızda herhalde zaten inceleyeceğiz beraber Sinan'la.
Evet. O zaman önce bir ön tasarımını anlatmaya başlayalım sen. Ne dersin?
Ön tasarımında bu iki bin yirmi ve yirmi bir başında makyajlı dediğimiz kısma geçtiler. Şu ön panjurda bir değişiklik oldu.
Evet, şurada değil mi?
Evet, ön panjurda bir değişiklik oldu.
Burada değişiklik var.
Elektrikli modelde de aynı şekilde bunu kullanıyorlar.
Aynen.
Bu aslında Cooper'ın artık yeni yüzü oldu. Ee, özellikle beş kapıda, Countryman'de daha fazla, daha farklı bir e, kısım var panjurda.
Evet.
Bu panjur kullanılıyor. En bariz değişiklik bu.
Evet arkadaşlar şu gördüğünüz siyah şeritler ekstra.
Şerit. Aha.
Bunlar için bin sekiz yüz T L gibi bir bedel sizden talep ediyor.
Evet. Fabrika çıkışında opsiyon olarak ekleniyor bunlar.
Ee, fabrika çıkışlı olarak evet alabiliyorsunuz. Bu otomobil Erkin de söylediği gibi ikonik donanımlı ama bir takım opsiyonlar var. Örneğin hadi gel bakalım. Yandan bir bakalım. Öncelikle sen biliyorum şeyi anlatmak için sabırsızsın. Bu multiton bir tavan var arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Onu anlatacak Erkin detaylarını bize ama ben açıkçası otomobilin boyutlarından bahsetmek istiyorum.
Çok hoşuma gitti çünkü.
MINI Cooper kesinlikle şehir kullanımında şehir trafiğine uygun bir otomobil, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Sen mesela iki gündür şehirde neler yaşadın özellikle boyut anlamında?
Çok rahatım ben. Zaten kalabalık bir yerde de kullandığım için Kadıköy civarında kullandım. Parkla alakalı hiçbir problem yaşamıyorum. Ufak otomobil kullanmayı özlemişim gibi.
Evet.
Hiçbir problem olmuyor boyutuyla alakalı.
Aynen.
Hı hı.
Peki bu gelelim tavan işine.
Şimdi e, otomobilin yan tasarımı aslına bakarsanız normal bir beş kapı e, Cooper gibi tasarım. Ama e, bu arabada farklı bir durum var. Fabrika çıkışı opsiyonda multiton e, dediğimiz bir opsiyon eklenmiş ve bence muhteşem bir e, ayrıntı. Hatta ben dün bir Bostancı Sanayi'ye girdim. E, orada ustalar bu arabanın tavanını nasıl yapmışlar, bu gerçekten boya mı kaplama mı diye açıp açıp baktılar. E, özellikle içini açar mısın abi? E, bunların tamamlama yerlerine bakalım. Bu kaplama mı boya mı diye özellikle incelediler. Böyle boya olamaz, nasıl boya yapmışlar diye onlar da şaşırdı.
Bence burada mükemmel bir geçiş var. Arabanın rengiyle de çok uyumlu. Ön taraftan biraz e, morumsu bir şekilde başlıyor. Simli bir boya.
Evet.
Daha sonra ortasında arabanın gövde rengiyle aynı bir tona geçiyor ve oradan da arka kısımdaki piyano bilek dediğimiz siyah kısımda siyahla tamamlanıyor.
Evet.
Yani üç çeşit, üç çeşit fark var ama geçişleri birbirine e, hiçbir şekilde bağlantı yeri belli olmuyor.
Üç, evet, üç farklı renk var yani.
Mükemmel bir hava katmış arabaya bence. Rengiyle de uyumlu.
Hakikaten arkadaşlar siz de bunu detaylarda göreceksiniz. Yani gerçekten akıl dışı bir şey. Böyle mor gibi değil mi başlıyor?
Evet, e, önden zaten mor gibi.
Mor gözüküp böyle maviye gelip arkada siyah bitiyor.
Buradan baktığında buradan baktığında mor zaten arabanın tavanı.
Evet.
Sanki tamamı mor zannediyorsun ama yana geçiyorsun, arabanın gövde rengiyle aynı bir renk var.
Evet.
Arkaya geçiyorsun, arka gövdeyle ilgili e, aynı renk var.
Evet.
Mükemmel bir bütünlük sağlamış tavanı.
Aynen. Peki şimdi gelelim jantlarımıza arkadaşlar.
Hı hı.
Sanki Erkin otomobilin jantları da sportifi tamamlıyor gibi, ne dersin?
Tabii tabii bu jantlar da opsiyonel jantlar zaten. E, on yedi, on yedi inç ve polisajlı parlak dediğimiz bir e, his veriyor.
Tabii on yedi inç. Evet. Hmm.
Dolayısıyla gündüz de çok güzel, gece e, şehrin ışıklarında daha bir yaldızlı duruyor. Yani otomobil e, genel olarak çok şık duruyor bu ayrıntılarla tamamlandığında.
Evet, test otomobilimizde arkadaşlar Pirelli'nin Sottozero seri üç kış lastiği var.
Kış lastiği var.
Onu da hemen söyleyelim. Hani içeride yol sürüşten bahsederken bunu da ekleyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki kış lastiğiyle kullanılan otomobiller yaz lastiklerine göre daha farklı şeyler sunuyorlar.
Biraz, biraz uğultu yapsa da yine de bu mevsimde kullanılması kaçınılmaz bir şey.
Uğultu yapıyor. Evet.
Karın ne zaman geleceği belli olmuyor.
Aynen, kesinlikle. O zaman hadi gel bakalım bir de arabanın arkasına bakalım beraber.
O yüzden. Hı hı. Hadi gelelim.
Evet, beş kapılı Mini'ye geldiğimizde aslında üç kapılı Mini'nin arka tasarımının birebir aynısıyla karşılaşıyoruz.
Aynısı, evet.
Peki buradaki tasarım detayları nedir Erkin?
Şimdi bu otomobilin makyajlı kasasıyla birlikte bu arka tamponda, difüzör kısmında da değişiklikler oldu. Şu ayrıntı geldi. Biraz daha yandan baktığınızda şu çıkıntılar gelmiş oldu.
Evet, şöyle şöyle.
Bunlar daha önceki makyajsız olan kasasında yok. Tamponda bir değişiklik oldu. Bu araçta bir de opsiyonel olarak arka stopları İngiliz bayraklı olan çok sevdiğimiz ve bayıldığımız arka stoplardan var.
Çok güzel değil mi? Şuradan görebilirsin.
Dolayısıyla aracın önünden ziyade arkası da çok güzel bence. Gece farlarıyla birlikte aracın arka görünümü çok güzel. Bence sadece şu olabilirdi. Şuradaki ben böyle detaylara çok takılırım. E, bu bagajın üstündeki şu e, piyano bilek parça ile birlikte şu da piyano bilek olsa aracın arka görünümünü tamamen e, tamamlayacaktır. Ama genel olarak genel hatlarıyla arkanın tasarımı çok güzel aracın. E, çok da ihtişamlı duruyor küçük olmasına rağmen.
Evet, hadi gelin bagajı açalım. Evet, Mini Cooper arkadaşlar bagaj konusunda zaten çok iddialı bir otomobil değil. Bu otomobilin bagajı iki yüz yetmiş sekiz litre.
Evet. Evet.
Normal günlük kullanımda hani günlük eşyalarınızı, pazar, market alışveriş eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bagajı var. Aynı zamanda hani bu açıkçası bu bagaj bir büyük valiz alır mı onu da bilmiyorum.
Beklendiği gibi. Evet, evet.
Belki olabilir. Ya şöyle içine doğru bir bakalım. Evet, bagaj tarafımız çift katlı arkadaşlar.
Alt bir rafı daha var.
Alt tarafı daha var. Evet, peki o zaman lastik tamir kiti var galiba değil mi arabada?
Lastik tamir kiti var. Genelde bu B M W grubunda zaten e, stepne olmadığı için.
Evet, şurada. Şöyle açalım. Burada da böyle bir alan alana yer verilmiş.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Evet, lastik tamir kiti.
Hı hı.
Ee, arka koltuklarımız.
Ya bagaj, bagaj zaten beklenilen büyüklükte. Yani bundan daha fazlası beklenmez herhalde Mini Cooper'dan. Gayet yeterli şehir içi kullanımı için.
Evet ya zaten aynen. Zaten Mini ha bunun biraz daha belki büyüğünü istiyorsan o zaman Countryman'e geçmen gerekiyor.
Evet. Evet. Countryman alırsın. O zaman daha rahat edersin.
Aynen ama işte burada evet seninle aynı fikirdeyim.
S U V gibi. Hı hı, hı.
Hadi bakalım direksiyona.
Hadi.
Evet, en nihayet sürüşe geçtik arkadaşlar. Şu anda yepyeni, daha doğrusu makyajlı Mini Cooper beş kapının içerisindeyiz. Evet, Mini Cooper'ın arkadaşlar motor kaputunun altında nasıl bir motorumuz var Erkin? Lütfen bize ondan bir bahseder misin?
B M W grubunun kullandığı bir beş üç silindirli olan yüz otuz altı beygir motoru kullanıyorlar. Diğer otomobillerde de çok kullanıyorlar. bir on sekizde, iki on sekizde. Daha önce F otuz kasa kodlu üç on sekize kullandılar daha çok motoru. üç silindirli bir motor bu. E, kasaya göre tabii çok değişiyor kullanılması. Bu kasa e, çok küçük e, olduğu için bu motorda performans alabiliyorsun. Kaldı ki zaten sürüş modları var. Onu e, daha ileride gösteririz. Başka modellerde çok kullanılmıyor, çok çekmiyor, işte iyi gitmiyor falan gibi e, şeyler, şikayetler alınıyor ama Mini Cooper'da gayet iyi gidiyor araç, gayet iyi yürüyor.
Evet arkadaşlar, bu otomobil iki yüz yirmi Newton metrelik bir tork değerine sahip bir motor. iki yüz yirmi Newton metre tork değeri aslına bakarsanız biraz düşük gözükse bile hani bu otomobil için yine e, makul bir performans verisini sunduğunu söyleyebilirim. Otomobil sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza sekiz nokta üç saniyede ulaşabiliyor ki hani bu gayet yeterli bir veri.
Gayet yeterli.
Aynı zamanda iki yüz kilometreyi de çok rahat hani yüksek hızlarda aşabiliyor.
Bu bir sıfır yüz arabası değil zaten. Yani şehir içinde gayet kullanışlı.
Değil tabii ki. Aynen. Bu otomobilin sıfır yüzünü arıyorsanız bunun John Cooper Works'te ya da Cooper S versiyonlarına bakmanız gerekiyor. Evet, otomobilin şanzımanı da zaten bu B M W grubunun, B M W grubunun kullandığı bildiğimiz yedi ileri bir şanzıman ve çok net.
B M W grubunun kullandığı yedi ileri. İşte gayet sorunsuz, çok net.
Tak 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 aynen. Vites geçişleri konusunda hiçbir problem yok.
Evet.
Otomobilin şanzımanı çok keyifli. Ben hani evet.
Bu otomobilde sadece B M W grubundan da e, beklediğiniz ve e, bir an eliniz gidiyor direksiyonda, pedal shift yok. E, vitesi elden değiştiremiyorsunuz. Onun yerine vitesten manuel olarak değiştirme şansınız var.
Evet, ben pedal shift olmasını arzu ederdim ama bu otomobilde bu yok.
Evet, keyifli oluyor.
Olsun, olmayabilir. Tercih edilmemiş. Evet, şimdi sürüş karakterine gelecek olursak Mini Cooper'ın, Mini Cooper bir kere kesinlikle e, yumuşak bir otomobil değil arkadaşlar. Hani siz böyle yumuşak bir otomobil, konforlu bir otomobil arıyorsanız bu otomobil sizin otomobiliniz değil.
Değil, değil.
Onu hemen söyleyeyim.
Hı. Bu bir de en yumuşatılmış hali. iki bin yirmi bire geldiğimizde ilk çıktığında tabii o eski modelleri çok daha sertti.
Kom Tabii.
Bu anca bu kadar yumuşatılmış hali bu otomobilin.
Aynen. Yani konfor e, modda kullanıyoruz. Konfor modda kullanmamıza rağmen yine de işte belli yol bozukluklarında, kasislerde, çukurlarda otomobilin tabii ki e, hissedebiliyoruz.
Evet. Evet.
Mid modda kullanıyoruz değil mi? Konfor dedim ama burada mid'de kullanıyoruz.
Evet, Mid'de kullanıyoruz. Mid'de kullanıyoruz.
Ben bu arada bir küçük hata yaptım, kusura bakmayın.
Hı hı.
Otomobilin kaç tane sürüş modu var Erkin?
Üç tane sürüş modu var. Biri zaten bizim şu anda şehir içinde kullanmayı tercih ettiğimiz Mid modu.
Evet.
Diğer Green Eco Pro gibi, diğer B M W grubunda da kullanılan Eco Pro gibi.
Evet.
Bir de Sport modu var. Sport modunda araç, otomobil gerçekten e, çok iyi yürüyor bence. O yüzden e, bu motor diğer motorlara göre bu arabada çok daha iyi uyum sağlamış durumda.
Aynen, yani bu motor bu otomobile cuk oturmuş diyebiliriz.
Evet.
Hani diğer B M W yani modellerinde, bu grubun, B M W grubunun modellerinde bu motor birçok, yani bazı modellerde çok verim alınamasa da, verimli olmasa da bu otomobil için çok da uygun bir motor olduğunu ben de aynı fikirdeyim seninle.
Evet. Hı hı. Yani bu otomobilde aynı zamanda bir de bir beş dizel seçeneği var. Yine aynı şekilde yüz otuz altı beygir B M W grubunda kullanılan aynı motor ama bu otomobil özelinde hangi motoru alırsanız diye sorsanız bana ben kesinlikle benzinliyi tercih ederim. Çünkü benzinli de çok daha seri, çok daha atik ve motorun, kasanın küçük olması nedeniyle motor uyumu çok daha iyi bu e, otomobilde.
Tabii. Aynı fikirdeyim. Şimdi peki yakıt tüketim verisine bakalım arkadaşlar. Yakıt tüketimine baktığımız zaman e, Mini Cooper beş kapı ortalama beş nokta yedi litre bir yakıt tüketim verisine sahip. Ama tabii ki günlük kullanımda bu veriyi yakalamak çok İstanbul trafiğinde, biz İstanbul'da kullanıyoruz bu otomobili, üç gün oldu.
İstanbul trafiği, günlük kullanım. Evet.
Çok kolay olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Ee, ama yine nispeten ben çok fazla böyle yakıt tüketen, yakıt müsrifi bir araç olduğunu düşünmüyorum bu otomobilin.
Tabii bu kullanımla da alakalı bir şey biraz, her otomobilde olduğu gibi. Bu arabayı da sakin kullanırsanız herhalde şehir içinde yedi sekiz civarında yakar. Trafikte de kullandığımızda bu veriler dokuzları bulabiliyor sıkışık trafikte kullandığımızda. Ama böyle onlara on birlere falan çıkmıyor çok e, otomobili yormadığınız sürece.
Aynen. Otomobilimiz bu arada biliyorsunuz motorumuz üç silindirli bir motor. üç silindirli olduğu için tabii ki birazcık sesli ve titreşimli çalışıyor. Ama ben normal titreşimli çalışması beni çok rahatsız etmedi.
Evet.
İlk kalkışlarda viteste peki herhangi bir böyle bir ikide bir şey oluyor mu? Bir hafif bir gecikme, bekleme.
Ufak bir sarsma gibi bir şey oluyor ama bu dediğin gibi üç silindirli motorlarda bu var.
Genelde var. Evet.
Ama bu gürültüyü ben seviyorum. Otomobilci tayfa <laughs> gerçekten o sesi seviyor.
Evet. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Mini Cooper'ın ne özelliği vardır? Mini Cooper marka otomobillerin önemli özelliklerinden biri direksiyon hissidir.
Evet.
Direksiyon tepkileridir. Sürüşten size verdiği histir. Bu direksiyonun size verdiği geri bildirimdir.
Hı hı. Hı hı.
Mini Cooper gerçekten bu söylediğim şartlarda çok benchmark olan bir marka. Bu konuda ne düşünüyorsun peki?
Hı hı. Direksiyon zaten e, dediğin gibi Mini Cooper'da hep serttir, sportiftir. Buradaki tepkilere anında cevap verir. Diğer otomobillerdeki gibi böyle e, yumuşak bir his beklemeyin mutlaka Mini Cooper'dan. Ama bu tabii spor sürüş hissine çok yansıyor.
Aynen.
E, bütün tepkileri anında alabiliyorsunuz direksiyondan. Ama dediğim gibi sert. Ama bu bir e, iyi e, otomobil kullanan insanlarda e, gerçekten iyi de hissettiriyor. Güzel bir his.
Aynen, yani direksiyon böyle yönlendirmesi olsun arkadaşlar.
Hı hı.
Gerçekten sizin bütün istediklerinize, bütün ne yapmak istediğinize net tepki veriyor.
Hı hı.
Yani hiçbir boşluk yok. Direksiyon özellikle spor moddayken biraz performans kullanmak istediğinizde çok daha da keyifli hale dönüştüğünü söylemek istiyorum.
Tabii tabii. Ben zaten hiç yumuşak direksiyon sevmem. O yüzden bu his çok güzel.
Aynen. Kısacası otomobilin hani sürüş dinamiklerini tekrar özetlemekten geçersek kesinlikle yumuşak bir otomobil değil.
Hı hı.
Performans olarak gayet yeterli.
Evet.
Ee, daha çok gençlerin tercih edebileceği bir otomobil olduğunu düşünüyorum sürüş olarak.
Evet. Hı hı.
E, direksiyon tepkileri çok net. E, tüketim, performans ve e, hani makul tüketim, performans anlamında bir denge var sanki arabada.
Hı hı.
Ne dersin?
Evet var. Evet var.
Evet, o konuda bir denge olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sürüş dinamiklerimiz açıkçası bu şekilde arkadaşlar. Peki gelin biraz otomobil iç mekandan bahsedelim. Evet, tam bir Mini Cooper içindeyiz şu anda.
Evet.
E, yıllardır hani var olan tasarımın sürekli bir revize halinden bahsediyoruz.
En son güncellenmiş hali.
En son güncellenmiş hali. Ön konsolumuz arkadaşlar böyle kocaman bir ekran domine ediyor.
Hı hı.
Bu ekran Apple CarPlay ve tabii ki Android Auto destekliyor ve kablosuz olarak destekliyor.
Navigasyon, navigasyon desteği de var.
Navigasyon desteğimiz var. İç mekan kalitesi gayet iyi. Kullanılan malzemeler değil mi?
Gayet iyi. Gayet, gayet iyi.
Premium hissettiriyor mu?
Aynen öyle, premium hissettiriyor.
Aynen, ben de aynı fikirdeyim ama küçük bir kabinimiz var.
Hı hı.
Onu bilin. Yani gerek arkada otururken, hani gerek önde otururken böyle büyük bir otomobili yere yakın bir sürüş pozisyonu var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yere yakın sürüş pozisyonuyla birlikte küçük hissettiren bir kabin bu.
Ya zaten aslına bakarsan yere yakın hissetmek istemiyorsan da bunun bir farklı versiyonu Countryman aldığında yerden daha yüksek, çok az da olsa bir S U V hissi, e, yarattıran bir modeli var.
Evet.
E, İç kabinde aynı değişmeyerek, e, aynı şekilde onu da kullanabilirsiniz.
Evet. Aynen.
E, o da tercih edilebilir. İç mekan bence, e, çok kaliteli ve bu kullandığımız otomobil ekstra, e, ekstra bir opsiyonlarla donatılmış, e, bir paket.
İkonik paket. Ay, ay, ay. İkonik paketti bu araç arkadaşlar.
Evet, evet.
İkonik donanım.
Herhalde bundan daha fazlası, e, yoktur. Yani bir iki eksiği var baktığında donanım olarak. E, head-up yok. E, belki head-up, e, olabilir.
Şimdi ben neyi beğenmedim iç mekanda? Onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Mesela ben gösterge tablosunu çok beğenmedim.
Hı hı.
Gösterge tablosu bazen özellikle direksiyonun bu üst tarafı gösterge tablosunu biraz e, bloke edebiliyor.
Hı hı. Evet, bu gösterge tablosu aslında ekstra opsiyonel, e, ödeyip, e, aldığınız bir gösterge.
Bu çok hoşuma gitmedi.
Normalde diğer göstergeler manuel şeklinde veriliyor. Bu doluluk açısından dediğim gibi, e, burada hayalet, e, gösterge var. Burada ekran var. Ayrıca bu araçta Harman Kardon ses sistemi var.
Evet arkadaşlar, on bin T L gibi ücreti var Harman Kardon ama inan ki değer.
Evet, ekstra bir ücreti var. İnanılmaz güzel bir ses yansıtıyor.
Evet, müthiş.
Bir de bu araçta diğerlerinden farklı olarak antrasit tavan da var.
Evet.
Yine, e, bu tavan hissi B M W'nin F otuzlarında kullandığı, kırkıncı yıl paketinde kullandığı antrasit tavan, yine kırkıncı yıl pakette kullandığı Harman Kardon gibi ek özellikler, efsane olan ek özellikler Mini Cooper'da da uygulanmış.
Aynen. Ee, sunroofumuz var tabii ki. Ve sunroofumuz arkadaşlar açılıyor. Aynı zamanda arkada bir cam tavanımız var.
Çift camlı, evet.
Çift camlı, bu çok güzel bir özellik.
Hı hı.
Çünkü zaten biraz basık bir otomobil ve içi siyah tasarlanmış.
Panoramik. Hı hı. Evet.
Yani basık bir otomobil, siyah tasarlanmış. O yüzden panoramik olması arkanın, hani arkada da bir cam olması en azından gün ışığının daha fazla otomobilin içine girmesini sağlıyor.
Hı hı. Bir de bu otomobilde, bu otomobil özelinde söylüyorum, tavanı antrasit siyah olmasına rağmen iç, e, mekanı, koltukları, e, beyaz, e, deri kullanılmış. E, bu beyaz deri de zaten dediğim gibi daha önce herhangi bir Mini'de gördüğüm bir, e, opsiyon değil.
Evet, güzel ama şık.
Baklavalı, baklava desenli ve çok güzel deri bir his veriyor.
Çok şık. Evet.
Ayrıca torpidoda da çift renk torpido kullanılmış. O yüzden iç mekanı çok rahatlatmış.
Çok basık durmuyor aslında bakarsan.
Aynen.
Tavan sadece basık.
Evet, aynı fikirdeyim seninle.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu ekran, gördüğünüz ekran dokunmatik olarak kontrol edilebiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda hemen vites topuzunun böyle yanında bir çevirmeli butonumuz var. Bu B M W grubu buton işini çok seviyor.
Hı hı.
Ee, hala bu tarz şeyler kullanıyor. Aynı zamanda bazı birçok fonksiyona da işte medya, e, navigasyon, harita, onun dışında işte menü ayarları, e, multimedya gibi sistem ayarlarına da bu hemen vitesin arkasındaki e, buton aracılığıyla da yapabiliyorsunuz.
Evet. Ama yine de e, bu kullandığımız ekranın, bu otomobilin ekranında dokunmatik özellik olduğu için, CarPlay'de olduğu için buradaki menülere, buradan yapabildiğiniz, manuel yaptığınız menülere buradan dokunmatik şekilde de ulaşabiliyorsunuz. Buradan medya veya atıyorum navigasyona geçebiliyorsunuz buradan.
Aynen.
E, veya Mini'nin e, kendi servis desteklerini buradan görebiliyorsunuz. Application'lara buradan bağlanabiliyorsunuz. Bu ekran tamamen dokunmatik olduğu için bu center biraz bu e, araçta boşa çıkıyor aslında.
Aynen, yani hiç, yani bu böyle çok gereksiz olmuş açıkçası.
Elinin altında kalıyor. Yani çok da gereksiz de oluyor. Yani gereksiz denemez tabii, olması gerekiyor da.
Evet.
Yani kullanım olarak aslında ekran dokunmatik. Buraya eliniz gitmiyor. Ekrandan yapıyorsunuz her şeyi.
Aynen. Elektrikli park frenimiz yok. Bildiğimiz mekanik el freni var bu otomobilde.
Evet.
Ben elektrikli bir park freni olması tercih ederdim.
Tercih ederdik ama bu geleneksel şeyleri, bazı şeylerden vazgeçmiyor bazı markalar.
Evet. Geleneksel, aynen, vazgeçmiyor. Aynen.
Mini Cooper da bunlardan biri.
Aynen, Mini Cooper'da zaten bunu, bundan vazgeçmemiş. Ee, onun dışında otomobilin genel iç mekan kalitesi, genel iç mekanı iyi hissettiriyor. Farklı hissettiriyor. Dışarıda gördüğünüz birçok otomobil gibi değil.
Farklı hissettiriyor.
Otomobilden çok daha farklı. Değil mi?
Çok tarz, çok tarz bence otomobilin içi.
Tarz bir otomobil, evet.
Ayrıca Mini Cooper'da bu tarz eğlenceli hareketler de ekleyebiliyorsunuz otomobile. Ben onları mesela çok seviyorum.
Kişiselleştirme.
Kişiselleştiriyorsun. İngiltere bayrağı üzerinden gidilen detaylar dışarıda varken içeride de olabiliyor.
Evet.
Mesela bir iki modelinde var, burada bu otomobilde yok. Şurada bile şu e, kap, kapı açma parçasında bile İngiliz bayrağı koyuyorlar. İşte dikiz aynasında İngiliz bayrağı oluyor. İşte dıştaki dikiz aynasında İngiliz bayrağı oluyor. Bu tarz kişiselleştirdiğinde çok gerçekten e, tarz bir araba olmuş oluyor.
Evet, aynı fikirdeyim seninle. Peki otomobilin e, iç mekanı anlatacaklarımız arkadaşlar bu kadar.
Hı hı.
Onu da özetlemek istiyorum size. Mini Cooper'ın iç mekanı gerekli kalite algısını, kalite beklentisini çok rahat karşılayabiliyor.
Kesinlikle.
Son derece teknolojik bir kabini var. Ama bununla beraber tabii ki alçak bir sürüş pozisyonumuz var.
Hı hı.
Ve hani birazcık ufak, yani büyük hissettirmiyor, çok geniş de hissettirmiyor. Onu da söylemek mini.
Mini zaten.
Zaten adı mini bu otomobilin, evet.
<laughs> Mini.
Ama gerek kalite, işte teknoloji, kalite, e, his anlamında bu otomobilin kesinlikle iç mekanı alkışı hak ediyor.
Bence de. Bence de.
Peki e, bu şurada bir e, buton gördüm. Hemen basıyorum.
Hı hı.
Bu Intelligent Safety diye bir özellik var arkadaşlar Mini Cooper'larda. Çarpışma uyarısı, yaya algılama uyarısı ve şerit terk uyarısı gibi bu otomobilde özellikler var.
Konfigürasyonlar var.
Aynen, bunları konfigüre edebiliyorsunuz. Zaten e, Mini Cooper beş yıldız almış Euro N C A P'ten. Bununla beraber bir sürü yine çeşitli güvenlik sistemleriyle donatılmış bir otomobil.
Evet. Hı hı.
Hani gayet güvenlik açısından da bu otomobilde sorun olduğunu düşünmüyorum. Peki gelelim özetleyelim. Yani karar kısmına gelelim. Evet, Mini Cooper beş kapı premium sınıfta bir otomobil almak istiyorsanız, küçük sınıf, yani küçük böyle çok geniş olmayan bir otomobil arayışındaysanız ve farklı bir otomobil, dışarıda çok görmediğimiz farklı bir arayıştaysanız bu otomobili tercih edebilirsiniz.
Mini Cooper bence segmentinde zaten rakipsiz bir otomobil. Yani atıyorum Mini Cooper yerine ne alayım dediğinde Countryman alayım gibi bir <laughs> şeye düşüyorsun yani.
Aynen. E bir ara Fiat beş yüz L biraz buna aday olur gibi ama olma tabii.
Yok yani aynı şey değil.
Aynı şey değil.
Aynı şey değil. Bu çok köklü bir e, marka.
Evet. Marka.
Yani Fiat da tabii ki çok köklü bir marka ama yani Mini Cooper'ın bir e, kendince bir ikon bir marka, bir tarzı var.
Hı hı.
Dolayısıyla hani beş yüz e, large veya atıyorum e, Fiat bunu karşılayacak bir rakip olabilecek e, durumda değil bence.
Aynen.
Aynı motorları kullanmasına rağmen yine mesela bir bir on sekiz veya iki on sekiz, e, onun yerine işte Cooper mı alayım, bunu mu alayım dediğinde ikisi aslında birbirinden farklı e, otomobiller.
Çok farklı. Hiç alakası yok.
Farklı.
Tabii.
O yüzden Cooper almak istiyorsanız Cooper alacaksınız.
Evet, yani bu otomobilin bir kitlesi var. Yani bu otomobilin kitlesi bu otomobili alıyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani gidip B M W bir on sekiz almayacak bu otomobilin kitlesi.
Aynen öyle.
Yani dediğimiz gibi ama genel hatlarıyla hani performans anlamında sizi tatmin edecektir. Tutumluluk anlamında fena değil. Günlük kullanıma uygun.
Daha geniş e, olmasını istiyorsanız Countryman alacaksınız.
Evet. Heh, Countryman alabilirsiniz ya da tamam ben üç kapılı bir arabam var.
Ya da üç kapısını.
Bana iki, ya bana bir arka kapı daha lazım dediğiniz iki, iki koltuk daha lazım.
Hı hı.
beş kapıya geçeceksiniz.
Ya da şöyle de olabilir. Hani ben bunun küçüklüğünden rahatsız değilim. Hatta beş kapı olması gereksiz. Ben zaten iki kişi kullanıyorum bu otomobili. Dört kişi veya beş kişi kullanmıyorum dediğinizde bu otomobilin üç kapısı da var. Üç kapısını da kullanabilirsin.
Tabii tabii onu diyorum. Aynen. Yani performans, tutumluluk, kalite hissi, farklılık, farklı olmak isteyen birçok müşteri için farklı bir otomobil alayım ben.
Hı hı. Donanım yüksekliği ekleyebilmek.
Yüksek donanım olsun, daha kişiselleştirebilir olsun, iyi bir direksiyonum olsun.
Evet.
Direksiyondan ben his almak istiyorum. Ben kullandığım otomobil böyle sıradan vasat bir otomobil olmuyor.
Sert olsun.
Biraz sert bir otomobil kullanmak istiyorum.
Hı hı. Sportif sürüş olsun.
Aynen bunları istiyorum diyorsanız ben açıkçası Mini Cooper'ın bu özellikleri çok rahat ve güzel bir şekilde doldurduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bu seferki testimi sevgili Erkin'le beraber çektim.
Teşekkür ederiz.
Ee, estağfurullah, her zaman kardeşim.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hı hı.
Lütfen zilleri açın. Like'ları bekliyorum, yorumları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.